Niye geldik buraya?
Burası çocukların anne babalarını gördükleri son yer. Kazadan önce son kez buradalardı. Sonrasında onlar hastaneye giderken biz eve döndük çocuklarla. Allah rahmet eylesin.
Kuşlar ondan demek. Uf, yani nasıl bir insan bu çocuklara bunu yapabilir ben anlamıyorum.
Efendim?
Yok yok. Bir saniye. Efendim Meryem, müsait değilim, kapatıyorum.
Başlatma kız müsaitliğinden. Aa, zar zor kaçtım zaten otelden. Bir daha da kaçamam vallahi. Bak ya şimdi geldin ya ben dönerim otele.
İyi tamam, hadi konum at, geliyorum.
Ha tamam. Dur oturayım bir yere, atacağım ben sana konum.
Ee, ya benim çok acil bir işim çıktı da rica etsem çocukları sen eve bırakabilir misin?
Ben hallederim.
Tamam. Görüşürüz.
Ya, sen nereye?
Bir yere gitmiyorum, buradayım, merak etme.
Teşekkürler.
Sağ kardeşim, sağ olasın. Kızım sen neler yaşadın be. Sen neler yaşadın. Anlat bana arkadaşım. Anlat bak, dök içini. Ben buradayım.
Ay aman boş ver, anlatmayacağım. Asıl sen anlat kızım, siz neler yaşadınız ya? Zaten haberim olmuyor hiçbir şeyden. Onur nasıl? Barış ne yapıyor?
Oo neler oldu neler. Boş ver, iyiyiz biz, iyiyiz. Öyle bol fareli otelimizde fareler ne zaman yiyecek diye bekliyoruz. Her şey yolunda yani. Otelciden ne haber?
Ay Meryem yok vallahi hiç hiç şu an onu konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten içim ürperiyor.
Hmm. Ürpertir bazı öyle insanın içini.
Ay, öyle değil canım. Gerçekten. Yani adam kötü, canavar. Yani kalpsiz biri.
Ne demek kalpsiz? Ne oluyor be? Ne yapıyor?
Ay Meryem bugün çocuklara yaptıklarını bir görseydim var ya için acırdı. Yani o kadar diyeyim.
Ya Leyla, Allah'ını seversen bir şeye üzüleceksen acık bize üzül be kızım. Çocuklar zengin bebesi, unuturlar üç güne. Fare diyorum, otel diyorum.
Meryem. Ya çocukların annesi babası yeni ölmüş. Vallahi kötü durumda çocuklar. Hele bir tanesi. Çocuk konuşamıyor. Hayır konuşuyor ama konuşmaktan kesilmiş. Biliyorsun anasız babasız olmak ne demek en iyi ben biliyorum. Sinirleniyorum, aklıma geldikçe sinirleniyorum.
Sen bir az sinirlen bir kere. Ben seni biliyorum, sen şimdi tutamayacaksın o çeneni ama tut. Leyla o çeneni sıkı tut. Bak Yakup, ciddi diyorum sana.
Adam kendi kurtarmak için yakacak seni. Laf dinle.
Ay ben zaten yok şansıma tüküreyim yani. Tam diyorum ki yok daha kötüsü gelmez başına Leyla diyorum. Yok en kötüsü geliyor. Hadi ben kaçtım.
Nereye kız, daha yeni oturdun.
Ay Meryem acelem var diye çıktım. Ayrıca çocuklar bekliyor. Bir de aklım çocuklarda kaldı. Yok gideyim.
Ben senin o yufka yüreğini yerim yerim. Bana bak, dikkat et.
Tamam tamam tamam. Haber ver tamam mı?
Tamam tamam.
Ama arama lütfen yaz.
Çeneni tut.
Tutacağım tutacağım.
Hadi düz yürü, düz çarpacaksın hadi.
Buldum seni yavru ceylan. Onur Efendi, sana bir sürprizim var.
Göndereyim ben bunları.
Ha İlter.
Efendim?
Yarın yeni eşyalar gelecek. O yüzden eskilerden ayırmak istediğin bir şeyler varsa depoya yollayabilirsin.
Ay, teşekkür ederim.
Ya demeyeyim, demeyeyim, demeyeyim diyorum ama sen nasıl bir insansın? Hı? Gerçekten çözemiyorum ya seni. Hayır bir bakıyorum bana yardım ediyorsun. Bir bakıyorum şu atlara bile soğuksun. Bir bakıyorum şu çocukların ne kadar üzüldüğünü anlayamayacak kadar aciz ve vicdansızsın. Kimsin sen?
Ya alt tarafı yeni eşyalar gelecek. Yani bunca sorgulama bunun için mi?
Alt tarafı yeni eşya öyle mi?
Hı hı.
Ya çocuk ya onlar. Çocuk. En azından makul bir açıklama yapmak zorundasın onlara.
Canım öyle istedi.
Canın öyle istedi.
Can sıkıcı olmaya başladın.
Öyle mi? O zaman sıkılsın canın. Sıkılsın çünkü hayat öyle benim canım öyle istedi. Yok efendim ben böyleyim gibi bencilliklerle yaşanabilecek bir yer değil. Ama belli ki senin bu hayatta hiç canın yanmamış. O yüzden canı yanan hiç kimseyi anlamıyorsun.
Başka?
Nasıl başka? Bu kadar mı? Doğru ya. Doğru. Herkesin bu hayatta acımasız olmayı öğrendiği bir yer var ama merak ediyorum. Sen nereden öğrendin bu kadar acımasız olmayı? Hı?
Haddini aşmaya başladın. Burada neden olduğunu unutma.
Doğru. Bana acıdığın için buradayım. Gerçi bu kadar vicdansızlıkla nasıl oluyorsa. Ama biliyor musun? Senin gibi bir insanın karşısında şu anda aciz bir şekilde durduğum için kendimden utanıyorum. Ama bir dakika daha durmayacağım.
Yakup.
Gel gel.
Hayırdır ya, niye çağırdın beni buraya?
Gel bak sana kimi göstereceğim. Özlemişsindir.
Leyla. Ne işi var ya onun burada?
Yavru ceylan seke seke bizden kaçmış. Seni dinler diye çağırdım.
Bu da sana ders olsun kızım. Ne çabuk unuttun ya kimseye muhtaç olunmaması gerektiğini. Salak Leyla. Ne yapacağım ben şimdi? Allah kahretsin ya.
Bir de topla getir şunu hadi.
Onu sana yem etmem ama baştan söyleyeyim de.
Tamam tamam hadi. Dikkatli ol.
Leyla. Gitme.
Olur. Ya Yakup bir bırak.
Bir dakika bir dakika ne yapıyorsun?
Ne var ya?
Şş, sessiz ol. Bak çiçeğim yememiş içmemiş bize yeni bir hedef bulmuş. Yeni hedefimiz Ateş Arcalı. Ateş Arcalı'yı dolandıracağız. Gel hadi. Nur.
Ne yapıyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha? Ne istiyorsun benden?
Kalmanı istiyorum.
Öyle mi? Niye? Daha fazla ezebilmek için mi? Hı?
Avukatı duydun. Yani çocukların bir bakıcıya ihtiyacı var. O yüzden sen gidersen yeni bir bakıcı bulmam birkaç günümü alır.
Bu nasıl bir bencillik seviyesi ya? Ya sen kendinden başka kimseyi düşünmez misin? Hı?
Seni düşünüyorum. Yani dışarıda senin ne beklediğini bilmiyorsun.
Sağ ol ama ben kendi başımın çaresine bakarım.
Leyla, yani kalman için ne demem lazım? Ha? Söyle, söyle diyeyim o zaman.
Çocuklar için kal diyebilirsin. Çünkü yarın onların hayatını mahvedeceksin ya.
Kal.
Sadece çocuklar için kalıyorum. Çünkü yarın onlar için zor bir gün olacak. Sonra da kendine git başka bir dadı bul.
Nerede yedin paraları söyle söyle. Nerede yedin euroları söyle söyle. Nerede yedin paraları söyle söyle. He gülüm, he güzelim.
Aa, ne oldu kız Yakup abi? Başına taş mı düştü? Ne bu sevinç? Hayırdır?
Ya sevmek de kabahat ha size. De ne diyorsun hadi söyle.
Neredesin diyorum. Tıktın bizi, sen kayboldun.
Hiç vallahi biraz işim vardı. Geliyorum hadi kapat gülüm. Hadi kapat.
Bu Ateş.
Bey.
Ateş Bey. Vicdanını bir yere falan mı düşürdü? Ne dersiniz? Çünkü siz daha iyi tanıyorsunuz ya. Malum bugün yaşanacaklar ortada.
Ateş Bey şu dünya üzerinde tanıyıp tanıyabileceğiniz en merhametli kişidir.
Ya. Öyle mi? Ne oldu acaba ya? Bir yere falan mı düşürdü? Çünkü ben göremedim de hiç.
Ben anlayacağımı anladım. Sizin bugün evde olmamanız en hayırlısı olacak.
Evet, bu değil, bu değil, bu değil. Bu adrese gidiyorsunuz ve salatalık alıp geliyorsunuz. Hepsini yediniz zira.
Ya burası çok uzak.
Evet, olabilecek en uzak yer.
Gideyim mi gerçekten?
Hı hı.
Ha, ee, ben gidiyorum. Görüşürüz akşam.
Nereye?
Ee, İlter Bey sağ olsun dünyanın bir ucundan salatalık almaya gönderdi de beni.
Demek cezalısın. Gel bırakayım seni.
Gerek yok ya. Ben bir minibüsle falan giderim.
Minibüs. Yani buradan minibüs pek geçmiyor da.
Tamam ama arabada konuşmak istemiyorum.
Tamam. Ama önce başka bir yere uğrayacağız.
Alo hala. Ateş çıktı.
Oo. Hayırdır Yakup abi? İki gözlemenin lafını ediyordun. Masayı donatmışsın.
Ee, kutlama yapıyoruz Meryemciğim, kutlama. Al. Al, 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 ye, ye, ye. Bol şeker, afiyet olsun, al.
Hayırdır, ne kutluyoruz ki? Şükrü Hasan peşimizi falan mı bıraktı ne?
Yok, daha güzeli. Yeni bir hedef bulduk. Hem de öyle böyle değil.
Hmm.
Oh be abi, yeniden başlıyoruz ya. Patlamıştım sıkıntıdan, yemin ederim.
Ya yok canım daha ortada bir şey ya. Yükselmeyin siz de hemen.
Bırak yükselsinler, bırak. Ama önce şu eski telerde bir kurtulalım. Yeni iş, yeni telefon. Dökülün bakalım. Alayım. Hadi. Kapatın telefonunuzu.
Of, bu telefon işi de.
Evet. Alayım telefonu Meryem Hanım.
Peki abi, Leyla olmadan yeni iş nasıl olacak?
Zaten yeni hedefimizi Leyla buldu.
Ateş Arcalı'yı kafalamış. Gerçi sen biliyorsun beni ya. <laughs> Garson su ver, garson. Çabuk.
Leyla Hanım gelemediniz bir türlü. Salatalıklar nerede?
Salatalıklar yok çünkü unuttum.
Salatalıklar unutulamaz efendim. Gidiniz, dönünüz alınız.
Vallahi hiç alamam İlter Bey, kusura bakmayın. Zira o çok kıymetli Ateş Bey'inizle birlikteydim. Hesabı da ona sorun lütfen.
Allah Allah ya. Allah ya.
Ee, bir saniye İlter Bey. Geliyorum. Buyurun.
Ben Füsun Arcalı, çocukların halasıyım.
Ee, ben de Leyla. Çocukların yeni bakıcısıyım.
Konuyu fazla uzatmayacağım. Ateşten haz etmediğini enerjinden anlayabiliyorum. Biz de düşman saflardayız. Vasiyet meselesi, çocuklar falan duymuşsunuzdur.
Duydum, evet.
Bana bu konuda yardımın dokunabilir.
Entrika.
Bayılırım.
Yalnız ben hiç sevmem. Şimdi şöyle yapacağız. Siz bu parayı alacaksınız. Bu odadan çıkacaksınız. Ben de bu konuşmayı hiç yapmamış varsayacağım. Nasıl aile ya bunlar? Neyin içine düştüm ben?
Ya bakmayın öyle, ne olur. Emir kuluyum ben de. Ayrıca çok yaşlıyım yani.
İşbirlikçisin.
Oh kalbim, kalbim.
Ya İlter yapma ya, yemiyoruz artık.
Ilgazcığım, halıcını yolcu et tatlım hadi.
Ne diyorum biliyor musun? Acaba Füsun Hanım'ı da mı paketlesek? E çünkü o da bir çeşit antika.
Bizim bu ateşi göndermek için önce o bakıcıyı postalamamız gerekiyor.
Nasıl yapacağız?
O iş bende. Sen merak etme.
Ah Leyla Hanım, sizi görmek ne kadar büyük bir şeref. İşin ucundan tutun diyeceğim. Fakat kızacaksınız diye korkuyorum. Ver bir tane bana. Ver canım. Zahmet oldu. Evet. Evet ama tabii bütün iş bir tek bana kalırsa olacağı buydu.
Sen haklıymışsın. Ateş iyi biri değilmiş. Artık fikirlerim yatırım da yapsa, Mars'a da gitse istemem.
Bunu nereye bırakalım?
Ee, içeriye fakat eşyalar nerede?
Hangi eşyalar?
Ee, gelecek olan eşyalar koltukta avizeydi, dolaptı. Ee, peki bunlar nedir e, taşımacı bey?
Ateş Bey'in siparişleri, glamping.
Glamping. Peki eşyalar nerede?
Başka eşya yok beyefendi.
Ee, bir dakika, siz eşyaları almaya gelmediniz mi?
Eşya falan yok hanımefendi. Bize bunu kurabileceğimiz bir yer gösterebilir misiniz?
Tabii, tabii, tabii. Siz beni takip edin lütfen.
Nasıl yani şimdi eşyalar gitmiyor mu?
Ya da bizi bahçeye atacak.
Abart.
Bizim bu ateşten kurtulmamız lazım.
Ya niye ya? Vazgeçti işte.
O bugün ya yarın.
Doğru diyorsun.
Ustam, kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Yok. Sağlamlaştırıyorum sadece.
Bulacağım bir yolunu. Hadi gel.
Evet. Belli ki bir şey söylemeye geldin, söyle.
Yani öyle çok da önemli bir şey değil. Ama hani şu eşyalar konusunda belki ne kadar haklı olduğumu söylemek istersin diye düşündüm. Yani içinde kalmasın. O yüzden şimdi teşekkür edebilirsin.
Teşekkür. Neden? Yani her zaman başıma iş açtığın için mi? Sen neden bu kadar mutlusun? Ha, senlik bir durum değil.
<laughs> Yani şu an o kadar mutluyum ki hiç keyfimi bozamazsın. Ayrıca mutluluk öyle bir şey değil. Yani benimle ilgili olmasına gerek yok. Çünkü güneş açıyor, ben mutlu oluyorum. Bezelye tohumcukları açıyor, ben onları görüyorum, mutlu oluyorum. Ayrıca çocuklar mutlu, ben mutluyum. Yani bu kadar.
Bezelye tomurcukları. Gerçekten garipsin.
Sanki sen çok farklısın. Ayrıca sen mutlu da sayılmazsın. Bir şey soracağım.
Sor.
Sen bu evde neden kalmıyorsun ya da kalamıyorsun?
Bak bir şey diyeceğim. Bence senin stratejini uygulayalım. Soru sormak yok, tamam mı? Çünkü zaten sana verecek bir cevabım yok.
Peki zor olan bu evde çocuklarla kalmak mı yoksa bu evde kalmak mı?
Soru sormak yok derim.
Peki ustam, o zaman kolay gelsin.
Leyla.
Yardım mı lazım? Bu sende miydi? Ayrıca niye şimdiye kadar vermedin bana bunu?
Sen paranoyak mısın?
Ne bileyim ben senden her şeyi bekliyorum çünkü.
Gerçekten inanılır gibi değilsin. Yardım ister misin?
Yok ben yaparım. Sağ ol.
İstersen yardım edeyim. Gel bak ver ben yapayım gel. Tamam.
Tamam bir
Tamam bir dakika. Saçım, saçım.
saçımı toplayayım. Ben de yardım edeyim istersen.
Tamam bir dakika. Bir saniye. Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet.